Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. dokuzuncu sınıfın etkileşimler temasının üçüncü videosu kovalent videosu, kovalent bağ videosuyla hoş geldin. Metalik bağ gördük, iyonik bağ gördük. Bugün kovalent bağ göreceğiz. Sonra Lewis yapısı bileşiklerin adlandırılmasıyla beraber bu temayı da bitireceğiz. Sonra da çok bir konumuz kalmıyor. Yani bu yılın en önemlisi bu diyebiliriz aslında. Sonra geri kalanları da görüp dokuzuncu sınıfı bitirip onuncu sınıf asıl asıl kimya onuncu sınıfta. onuncu sınıfta da beraber çok güzel şeyler yapacağız. O zaman Hız Yayınları'nın sponsorluğunda, nerede benim düğmemi unuttum. İkinci temanın birinci bölümü etkileşimler, etkileşimlerin üçüncü videosu kovalent bağ videosuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar iyonik bağ gördük. İyonik bağda metalle ametal, metal zaten elektron verme isteği fazlaydı. Ametalde elektron alma isteği fazlaydı. Bu ikisini yan yana getirince metal elektron veriyor, ametal elektron alıyor ve iyonik bağ yapıyorlar. Kovalent bağ böyle değil. Kovalent bağ da ametal ametal arasında oluşuyor. Ametallerin elektronegatiflik ve iyonlaşma enerjileri yüksek. Yani ametaller hep elektron almak isterler. Bu yüzden iki ametal yan yana geldiğinde biri diğerinden elektron koparamaz. İkisi de almak istiyor. Metal ametal öyle değil ki. Metal ametal yan yana geldiğinde metal zaten vermek istiyor. E, ametal de zaten almak istiyor. Aralarında hop elektron transferi gerçekleşti. Metal artı ametal eksi oldu. Birbirini çekti. Buradan iyonik bağ meydana geldi. Halbuki kovalent bağı yapan ametallerden elektron vermek isteyen yok. İşte bu ametaller yan yana geldiğinde aralarında hem itme hem çekme kuvveti oluyor. Yani iki ametal atomu yan yana geldi. Bunun elektronu bunun elektronunu itiyor. Kırmızı okla gösterdiklerimiz itme. Bunun çekirdeği bunun çekirdeğini itiyor. Ama bunun çekirdeği bunun elektronunu, bunun çekirdeği de bunun elektronunu çekiyor. Her çekirdek tabii ki kendi elektronunu da çekiyor. Yani siyahla gösterdiklerimiz çekme, kırmızıyla gösterdiklerimiz itme. Fizikten zaten biliyorsun artı artı, eksi eksi birbirini itiyor. Artı ile eksi birbirini çekiyor. Burada da olan olay o. Bak artı eksi çekti, artı eksi çekti, artı eksi çekti, artı eksi çekti. Eksi eksi ve artı artı birbirini itti. İki çekirdek, iki atom yaklaştığında hem itme hem çekme kuvvetleri var. Şimdi bu atomlar birbirinden çok uzaktayken hiçbir etkileşim yok zaten. Bu etkileşimler yaklaşınca söz konusu. Yaklaştıkça elektron bulutları yani orbitaller üst üste geldikçe itme kuvvetleri de çekme kuvvetleri de artıyor. Ve birbirini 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 dengelemeye başlıyor. Birbirini dengelemeye başlıyor. Şimdi hiçbir itme hiçbir çekme yoktu. İtme çekme gitgide artıyor. İtme çekme gitgide artıyor. Öyle bir yere geliyoruz ki itme ile çekme birbirini dengeliyor.
Buradan daha fazla yaklaşırsa yine itme çekme dengesi bozuluyor. İşte itme çekmenin dengelendiği bu anda taneciklerin potansiyel enerjisi çok düşük oluyor. Ve artık itme ile çekme dengede olduğu için bu elektronlarını ortaklaşa kullanmaya başlıyorlar. Yani tanecikler uzaktayken itme kuvvetleri çekme kuvvetlerinden çok büyük. Tanecikler yaklaştıkça çekme kuvvetleri artıyor. Çekme kuvvetleri artıyor. Burada tam ideal pozisyonda, ideal uzaklıkta, yani orbitaller örtüştü, artık itme çekme birbiriyle dengede. Buradan yaklaştıkça çekme kuvvetleri çok büyük oluyor. Yine denge bozuluyor. Bak dengede itme kuvvetleri büyük, birbirini itiyor, birbirine itiyor. Geldi itme çekme arttı, çekme arttı, çekme arttı, dengelendi. Dengelendi. Bundan daha fazla çekme fazla, bu defa da birbirine çarpacak gibi oluyor ve yine denge bozuluyor, tanecikler uzaklaşıyor. İşte taneciklerin itme ile çekme kuvvetinin dengede olduğu bu anda tanecikler elektronlarını ortaklaşa kullanmaya başlıyor. Yani ben seni ittim, senin elektronun senin, benim elektronum benim, elektronlar elektronları itiyor, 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 itiyor. Çekme itme dengelendi. Artık elektronlar her iki atomun orbitallerinde de dolanıyor. Bu elektron bunun orbitallerinde, bu elektron bunun orbitallerinde dolanıyor. Ortaklaşa kullanıyorlar. Ve her iki atom da bu elektronların ortaklaşa kullandığı için her iki atom da temel duruma göre daha kararlı oluyor. İşte elektronlarını ortaklaşa kullanmaları sonucu oluşan bu bağa kovalent bağ diyoruz. Kovalent bağın oluşumu böyle. Hemen bir daha özetleyelim. Bak atomlar birbirinden uzakta, elektrostatik çekim oluşmaz. Birbirine yaklaşırken her bir hidrojen atomunun elektronu diğer atomun çekirdeğindeki proton tarafından çekilir. Aynı zamanda atomların çekirdekleri ve atomların elektronları birbirine iter. Atomlar, hidrojen atomları birbirine yeterince yaklaştığında, ideal durum oluştuğunda her iki atom arasındaki itme ve çekme kuvvetleri dengelenir. Bu denge durumunda valans elektronları ortaklaşa kullanılır, ikisinin birden yörüngesinde döner. Ortaklaşa kullanılan bu elektronlar çoğunlukla çekirdekler arasındaki sürekli hareket halinde olduğundan sabit bir noktada bulunmaz. Dengelenmiş elektrostatik etkileşimler atomların bir arada durmasını sağlar. Anlaştık değil mi? Uzaktayken hiçbir etkileşim yok. Yaklaştık itme fazla. Daha yaklaştık itme çekme dengelendi. Dengede olan bu pozisyonda iki elektron da birbirinin yörüngesinde birbirinin orbitalinde döndü ve bir bağ oluşturdu. İşte elektronlarını ortaklaşa kullanmayla oluşan bu bağ kovalent bağ diyoruz. Bu durumda, bu durumda iki atomda bu iki elektronu ortaklaşa kullanır. Bunun sebebi neydi? Ametallerden elektron koparmanın zor olması, ametallerin elektronları sıkı tutması. Sıkı tuttuğu için elektron koparmak zor olduğu için ametaller elektronları ortaklaşa kullanarak bağ yapıyorlar. İyonikteki gibi alışveriş yapmıyor.
Ne dedik? Çekirdek tarafından güçlü çekilen bu elektron. Her atom, her elektron kendi çekirdeği tarafından güçlü çekiliyor. Bu çekirdek bu elektronu, bu çekirdek bu elektronu zayıf olarak çekiyor. Ve bu zayıf çekim çekirdekleri yaklaştırıyor. Yaklaştırdı, yaklaştırdı, orbitaller örtüştü. Artık elektronlar her iki atomun orbitallerinde de dolanmaya başladı. Mantık anlaşıldı değil mi? Kovalent bağ oluşturan elektron çiftine, yani ortaklaşa kullanılan her iki atomun da orbitallerinde dönen elektron çiftine bağ elektron çifti veya bağlayıcı elektron çifti diyoruz. Bağı oluşturan atomların çekirdekleri arasındaki uzaklığa da bağ uzunluğu diyoruz. Kovalent bağla bağlanmış atom grubuna molekül diyoruz. Yani bu hidrojen atomu, bu hidrojen atomu, bu H iki molekülü artık birbirine bağlandı. Kovalent bağla bağlanmış atomlar aynı atomsa hidrojen hidrojen gibi buna element molekülü. H iki bir element molekülü, O iki bir element molekülü, C L iki bir element molekülü, N iki bir element molekülü. Farklı ametaller birbiriyle bağ yaptıysa buna da bileşik molekülü diyoruz. Kısaca kovalent bağla bağlanmış atom grubuna molekül adını veriyoruz. İyonik bağ böyle bir şey demiyoruz. İyonik bağda ortaklaşma yok. Ortaklaşma yoksa molekül olmaz. İyonik bağın en küçük birimi birim hücreydi. Bahsetmiştik. Yani N A C L molekülü diye bir ifade kullanamazsın annem. Anladın değil mi? N A C L molekül değil bileşik. Hadi gel bakalım. A ve B arasında kovalent bağ oluşmuş olmalı. Bunların ikisinde ametal olması lazım. Kimlerde ametaller hatırla? üç A metaldi. dört A'dan itibaren ametaller başlıyordu. dört, beş, altı, yedi A. Yani valans elektron sayısı için üç S'den kesiyorduk. iki burada var. dört, beş, altı, yedi olduğuna göre burası iki, üç, dört, beş olacak. A iki, üç, dört, beş olursa bu ametal olur. Ama bir olursa metal olur. Metal olursa kovalent bağ yapamaz. Cevap tak çıktı. Aynı şekilde buradaki B de iki, üç, dört, beş olabilir. Bak iki, üç, dört, beş. Burada üç de. Gerçi burada üç, üç olur olur olur. İkinci periyot üç A'da yine ametalimiz var. Ama A bir olmaz. A bir olursa üç A olur. üç A olursa metal olur. Hatırla, metalle ametal arasında kovalent değil iyonik bağ oluşur. Anlaştık değil mi? Gel. Ha, cevabı ne olduğunu söyledik zaten. Kovalent bağ elektron ortaklaşmasıyla oluşur. Kovalent bağla oluşan yapılara molekül diyoruz. Kovalent bağı ametaller yapar. Her üçü de doğru. Ametal ametallerin elektronlarını ortaklaşa kullanmaları sonucu oluşan gruplara kovalent bağ, şey oluşan bağ kovalent bağ, oluşan gruplara da molekül diyoruz.
Hangisi kovalent bağlı bir moleküldür? NaCl. Aslında bu kimyasal bir anlatım bozukluğu değil mi? Kovalent bağlıysa molekül olur. Zaten iyonik bağlıysa molekül olmaz. Na metaldi. Metalleri ametalleri sana ezberle demiştim. Metalleri değil de ametalleri. Na ametal değil. Dolayısıyla bu bir molekül değil. Mg ametal değil. Potasyum ametal değil. Na ametal, ametal. Ametal değil. Karbon da ametal, hidrojen de ametal. Kimler de ametaller? Hadi bir daha hatırlayalım. Hop C N S, flor, klor, brom, iyot. Yani bir bağın kovalent olabilmesi için içindeki elementlerin ikisinin de bu kümenin içinde olması lazım. Bu kümenin içindeki C ile H kovalent bağ yapar. C ile O, P ile C ile kovalent bağ yapar ama bu kümenin içinde olmayan Na'nın bunlardan biriyle yaptığı bağ iyonik. Mg'nin iyonik, potasyumun iyonik. İçinde metal yoksa bağ kovalenttir. Hidrojen atomu oksijen atomuna elektron vermiştir. Hayır, hatırla. Hop C N S ikisi de ametal. Ametal, ametal elektron alışverişi yapmaz. Ortaklaşması yapar. Alışveriş yok burada. Hidrojen de oksijen de elektronlarını koydu, ortaklaşa kullandılar. H iki O kovalent bağ. Kovalent bağın özelliğini gösteren en küçük birim molekül, iyonik bağın birim hücreydi. Hidrojenle oksijen arasındaki itme kuvvetleri çekme kuvvetlerinden fazla değil, dengelenmiş durumda. İtme ve çekmenin dengelendiği en düşük potansiyel enerji durumda kovalent bağ yapıyorum. Hatırladın değil mi? Şimdi Na, hop C N S, flor, klor, bromiyot'ta Na yok. Metal elektron dizilimini de yapabilirsin. üç S bir ile bitiyor. üçüncü periyot bir A. iki P altı ile iki P dört ile bitiyor. İkinci periyot altı A. Ametal. Hidrojeni zaten biliyorsun ametal. Dördüncü periyot iki A. Metal. Bu ne? yedi A. İkinci periyot yedi A. iki P beş ile bitiyor. Ametal. Üçüncü periyot altı A. üç P dört ile bitiyor. Elektron dizilimini de sen yap. Öğrettim ona. Ametal. Klor yedi A ametal. Azot ametal ama hop hop P yok. C N S flor klor, bu da C N'nin N'si diye hatırlayabilirsin. Bak, metal ametal iyonik. Metal ametal iyonik. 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 Aynı şekilde bu da metal. Ametallerle yaptığı bileşikler iyonik. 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 Ancak ametallerle ametallerin yaptığı bu bileşiklerin hepsine kovalent, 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 kovalent. Tamam değil mi? Metal ametal alışveriş yapıyor. İyonik bağlı bileşik oluşturuyor. Ametal ametal ortaklaşa kullanıyor. Kovalent bağlı bileşik oluşturuyor. Şimdi kovalent bağlar polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağla diye ikiye ayrılıyor. Polar kelimesini pol kelimesinden çektik. Pol kelimesi İngilizce'de biliyorsun kutup, pol diye de okunuyor olabilir. Şimdi pol kutup, hani South Pole, North Pole var. North mu yukarıdaydı neyse.
Polar da buradan çektiğimiz bir kelime kutuplu demek. Yani kutuplu kovalent bağ, kutupsuz kovalent bağ. Burada kutupludan kastımız ne? Hani yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. İtme çekmeyi dengeledik. Elektronlar ortaklaşa kullanıyoruz. İki atomun yörüngesine dönüyor da. Acaba gerçekten yüzde yüz eşit mi kullanıyorlar bu elektronları? Şimdi hidrojenle hidrojen okey yüzde yüz eşit kullanır ama hidrojenle oksijen nasıl eşit kullansın? Hidrojen garibim bu elektronları bir protonla çekiyor. Oksijen sekiz protonla çekiyor. En elektronegatif ikinci element. Dolayısıyla evet hidrojenle oksijen de potansiyel enerjisinden düşük olduğu konumda elektronlarını ortaklaşa kullanır. Ama oksijen birazcık hidrojeni kandırır. Elektronlar oksijen de biraz daha fazla dolanır. Oksijenin yörüngesinde biraz daha fazla zaman geçirir. Yani evet iyonik bağdaki gibi elektron hop kopup buraya geçmedi. Evet ortak kullanıyorlar ama ortak kullandıkları on dakikanın altı dakikası yedi dakikası oksijenin etrafında. Geri kalanlar hidrojenin etrafında. İşte bir kutuplaşma oluştu. Elektron oksijenin etrafında daha fazla zaman geçiriyorsa oksijen hidrojene göre daha fazla negatif. Hidrojen de oksijene göre birazcık pozitif. Yani bir kısmi negatiflik, bu yük değil. İyonik bağdaki gibi değil, karıştırma. Bu, bu kısmi bir negatiflik, kısmi bir pozitiflik. Yani bir kutuplaşma meydana geldi bunlara ya. Ben elektronlarını çok kullanıyorum, sen benim elektronlarımı çok kullanıyorsun. Kutuplaştılar hemen. Bu tip bağ polar kovalent bağ deriz. Yani bağı yapan elementler aynı ametal değil, farklı ametalse biri mutlaka bu elektronları daha çok çeker. Bu durumda o daha da negatif olur kısmen ama bu buna yük demiyoruz. Bu bağda bir kutuplaşma, bir eksi artı olduğu için polar kutuplu kovalent bağ oluyor. Ama bağı yapan elementler aynıysa, ikisi de hidrojense, ikisi de oksijense bu durumda bağ apolar oluyor. Yani kutupsuz kovalent bağ oluyor. O zaman iş basit. Aynı elementler apolar kovalent bağ yapar. Farklı elementler polar kovalent bağ yapar. Aynı apolar, baş harfleri aynı. Farklı polar. Örneğin suda hidrojenle oksijende biraz önce anlattım. Oksijen daha çok çekiyor. Oksijen kısmı negatif, hidrojen kısmı pozitif. Burada bir eksi artı yük oluştu. Bu kutuplu polar kovalent bağ. Ama hidrojenle hidrojen, oksijenle oksijen de böyle bir şey oluşmaz. Bir bağdaki bütün bağlar, bir bileşikteki pardon bütün bağlar polar, bütün bağlar apolar olmak zorunda değil. Bak burada şu karbonla karbon arasındaki bu bağ polar bir kovalent bağ eşit çekiyor. Ama geri kalan bütün bağlar polar. Farklı ametaller polar, aynı ametaller apolar kovalent bağ oluşturur. Tamam değil mi? Anlaştık. Hadi gel. Ne diyor? Elektron ortaklaşmasıyla oluşur. İkisi de ortaklaşma, apolar polar fark etmez. Aynı ametal apolar A A. Farklı ametal polar C D. H iki O bileşiğindeki polardır, C olması lazım. Yanlış. Farklı ametal çünkü. H C L de polar, o da C. Doğru.
Yani farklı ametaller polar. Aynı ametaller apolar bağ yapar annem. Tamam değil mi? Gel. Ne diyor? Hangisinin yapısında hem polar hem apolar? Bak bunlar aynı küre, aynı ametal. Ne oldu? Apolar. Farklı küre, farklı ametal ne oldu? Polar. Yine farklı. Burada bak şu, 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 şu polar. Ama şu aradaki örtüşme apolar. Burada hem polar hem apolar bağ beraber bulunuyor. Burada yine polar kovalent bağ. Anlaştık değil mi? Son derece basit. Aynı apolar, farklı polar. İyonik bağ ile oluşan bileşikler A. Bu iyonik, apolar kovalent bağ B. Bu apolar, bu polar. Na F, hop C N S flor klor bromiyot'ta Na yok. Na metal, metal ise iyonik A'da yer alacak. Doğru. H F farklı ametal polar B'de yer alacak. Yanlış. H O farklı ametal polar B'de yer alacak. F F aynı ametal C'de yer alacak. F F A bu da mı yanlış? Bir de ne diyor? Apolar kovalent bağ B. Pardon ben yanlış yazmışım ya. Apolar kovalent bağ, polar kovalent bağ. O zaman H F farklı ametal polar C'de yer alacak. Bu doğru, bu yanlış oldu. Bu B'de değil, bunun da C'de yer alması lazım. Yanlış okuyunca soru gidiyor, görüyorsun. Aynı ametal apolar, e, apolar B'de yer alıyor demiştik. Doğru. Farklı ametal, farklı polar. Bak F de P'ye benziyor biraz. Farklı polar, aynı apolar. Farklı olduğu için polar, poları C'de yer alıyor demiştik. Evet doğru. Bakın bir test sorusunu okurken de yine son şıkka kadar okumanın önemi burada. Son şıkka kadar okumamız lazım ki hani burada bir yanlış yaptık. Ben yanlış yaptım, yanlış okudum. Burada ortaya çıktı, gördün değil mi? Bunlar önemli şeyler, önemli sınav taktikleri. X üç bir S iki iki S bir ikinci periyot bir A metal. Y dokuz bir S iki iki S iki iki P beş yedi A ametal. Z yedi bir S iki iki S iki iki P üç beş A ametal. X metal ise X'in yaptığı bileşik iyonik. Y iki zaten aynı ametal apolar kovalent. Kovalent de diyebiliriz. Z Y üç de polar kovalent. Nihayetinde apolar da olsa polar da olsa kovalent değil mi? Bir sıkıntı olmaz, bir yanlışlık getirmez. Mama yine bakıyoruz. Aynı küreler bağ yapmış apolar. Geri kalanlar farklı küreler, farklı küreler polar bağ yapıyor. Formülü bu karbon, bu hidrojen, iki tane karbon, altı tane hidrojen var. iki tane mavi, altı tane kırmızı küre var. Doğru. Bir tane apolar, altı tane polar kovalent bağ içerir. Doğru. Şimdi bir bağ yapmak için sen bir elektron, ben bir elektron veriyorum ya. Bir çift bağlayıcı elektron var burada. iki çift, üç çift, dört çift, beş çift, altı çift, yedi çift bağlayıcı elektron içerir. Bir bağ yapmak için bir çift elektron kullanıyoruz ortaklaşma. Bu yedi çift bağlayıcı elektronun biri apolar bağda, altısı polar bağda kullanılıyor.
Kovalent bağlı bileşikler moleküler yapılıdır. Evet. Polar kovalent bağ içerirler. Kesinlikle bileşik diyor çünkü element demiyor. Apolar bağ içerebilir. Mesela biraz önce çizdiğimiz gibi C iki H altı olabilir. Ama apolar bağ içermeyebilir bileşik olduğu için, içermek zorunda da değil. bir iki kesin doğru, üç doğru olmak zorunda değil ama kovalent bağlıysa moleküler yapılı olmak zorunda. Bileşikse de farklı ametallerden oluştuğu için polar kovalent bağ içermek zorunda. N H üç ametal, ametal, farklı ametal olduğu için tüm bağlar polardır. Ametaller arasında olduğu için molekülerdir. Şimdi burada azot daha elektronegatif, daha sağda. Elektronları daha çok çekiyor. Azot kısmi negatif olur. Elektronegatifliği fazla olan, elektronegatifliği az olan da kısmi pozitif olur. Bu yanlış. Tamamı kovalent. Bağların üçü de N ile H arasında olduğu için özdeş bağdır. Birbirlerinden farkı yoktur bağlar. Tamam değil mi annem? Burada da anlaştık. O zaman hadi Hız Yayınları dokuzuncu sınıf Kimya Soru Bankası'ndan gelişim izleme sekizi çözelim. Sonra sana ödevlerini verelim. Sen ödevlerini çöz. Sonra D videosuna geçelim. Yani Lewis yapısı sanırım D videosu veya bileşik adlandırılması. Şimdi unuttum. Vallahi hazırladım da notları. Şimdi kovalent bağla ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşur. Doğru. Genellikle ametaller arasında oluşur. Doğru. Birden çıktık. Cevabımız bir. Aynı ametaller apolar, buraya gelseydik bu da doğru. Farklı ametal polar. Verilen bilgilerin tamamı doğru. İkinci soruya baktığımızda üç tane ametal verilmiş. Hop C N S, flor, klor, brom, iyot üçü de ametal. Dolayısıyla her ikisindeki bağ türü de kovalent bağ. Hidrojenle oksijen arasında ortaklaşa kullanılan elektronları oksijenin elektronegatifliği fazla olduğuna göre oksijende, hidrojenle flor arasında da florda. Yani H iki O'da oksijen kısmi negatif, hidrojenler kısmi pozitif. Çünkü ne bunlar? Bunlarda elektronegatifliği fazla olan ne demek? Elektronları daha çok çekiyor. E, elektronları daha çok çekiyorsa ne oluyor? Daha eksi oluyor. H ile F arasında F elektronları çekiyor. F daha eksi oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu artı şöyle, bu kısmi pozitif, bu kısmi negatif. Tamam değil mi? Elektronegatifliği fazla olan negatif oluyor. Hadi gel bakalım. Verilen element çiftleri Hop C N S, flor, klor, brom, iyottan da ezberleyebilirsin veya dizip bulabilirsin. İkisi de ametal olduğu için kovalent bağ. Sodyum bir A'da iyonik bağ. Hatta bu kovalent bağ polar kovalent bağ iken bu kovalent bağ apolar kovalent. F F apolar kovalent, H F polar kovalent. Anlaştık değil mi? Ne diyor? Kovalent bağ oluşturanların. Şimdi oksijen altı A'da ametal. Bak ezberlersen kolay. Hop C N S. Hop C N S. H de burada. H O P. C. N var mı? Yok. S yok. Flor. Flor. H S de var. Klor. Brom, iyot. Bunlar ametal.
Bunlar ametal arkadaşlar. Dizebilirsin altı A'da ametal, dört A'da ametal, hidrojeni bileceksin. Onu ezberlemek dışında bir sakıncan yok. altı A'da ametal, yedi A'da ametal, yedi A'da ametal. Dolayısıyla ametal, ametallerin kesiştiği buralarda oluşan bağlar kovalent. Buraların dışındaki bütün bağlar iyonik. Hatta bütün bağlar iyonik değil. Burada metalik bağ oluşur. Metal metal. Burada metalik bağ, burada metalik bağ, burada metalik bağ. Metalle ametal arasındaki bunlar iyonik, bunlar iyonik, bunlar iyonik. Metal ametal değil mi? İyonik, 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 iyonik. Evet. Gayet güzel oldu. Ametal ametal kovalent, metal metal bileşik oluşturmuyor ama metalik bağ yapıyor. Metal ametal iyonik bağ yapıyor. Oluşan kovalentlerin hepsi de polar kovalent değil mi? Evet, hepsi polar kovalent. Aynı ametal yok çünkü hiç. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Etkileşim bir, bir artı. Şimdi çekirdek artıydı, elektronlar eksiydi. bir artı ile eksi arasında çekme. ikiye bakalım eksi ile eksi arasında itme. üçe bakalım artı ile eksi arasında çekme. dörde bakalım artı ile artı arasında itme. beşe bakalım artı ile eksi çekme. altıya bakalım artı ile eksi çekme. beş ve altı çekme. Artı eksi çekiyor. Artı artıyı eksi eksi itiyor. Benzer benzeri itiyor. Hangi durumda itme kuvvetleri çekme kuvvetlerine eşittir? iki. En kararsız olan durum hangi durumdur? bir, dört. Bunların hepsi kararsız aslında. Ama en kararsız olan tabii ki bir durumu, yani her ne kadar üçte de dörtte de artık tanecikler uzaklaşıyor olsa da birde artık itmeler fazla, ikide çekmeler biraz fazla, itmelerin fazla olduğu kararsızlık daha fazla oluyor. O zaman sonraki duruma baktığımızda kovalent bağlı oluşmuş kararlı moleküllerde çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyüktür. Hayır, dengededir. Hidrojen molekülü apolar kovalent bağlı, aynı ametal apolar kovalent bağ. H iki O'da kısmen pozitif yüklü atom oksijendir. Hayır, oksijen altı A'da, altı A'nın elektronegatifliği fazla. Elektronegatiflik fazla olan negatif olur. Yani bu burada. Bileşik molekülleri iki atomlu ise polar kovalent bağlı oluşmuştur. Evet, mutlaka farklı ametaller polar bileşikte de farklı olmak zorunda. Element molekülleri her zaman iki elektronun ortak. Hayır, ikiden fazla elektron da kullanabilirler. Bunu ileride göreceğiz. Yani hep iki elektron değil, iki, dört, altı, sekiz elektron. Yani valans elektronu kaç tane ise ona göre bir ortaklaşa kullanım şekli var. Göreceğiz annem. Şimdilik sadece iki değil yani. Ne diyor? Şimdi Q hidrojen, Q ametal, V metal, K metal. Diğerlerinin hepsi ametal bak. Dolayısıyla içinde W ve K olan hepsi iyonik. W ve K olanların hepsi iyonik. Hepsi. Geri kalanların hepsi kovalent. Çünkü Q, T, L, X, M, Y hepsi kovalent. Eğer farklı ametalse polar, aynı ametalse apolar. Farklı ametalse polar, aynı ametalse apolar kovalent bağ oluşturur. Son derece kolay arkadaşlar. Son derece kolay, rahat yapacağınız şeyler.
O zaman şimdi ne yapıyorsun? Hızlı Yayınları dokuzuncu sınıf kimya soru bankasını açıyorsun. Kovalent bağla ilgili test otuz beş, otuz altı, otuz yediyi çözüyorsun. otuz beş, otuz altı, otuz yediyi çözdükten sonra geliyorsun videoya devam ediyorsun. Başka bir de seviliyorsun. Beğenip yorum yapıp paylaşıyorsun. Hem Hızlı Yayınlar Lise kanalını hem Paraksilen Kimya kanalını beğenip yorum yapıp paylaşıyorsun. Sen bizi ne kadar büyütürsen biz de senin için o kadar faydalı içerikler üreteceğiz. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.